Merhaba arkadaşlar. Çikolatalı labubu aldık. Dubai'li, mangolu, Antep fıstıklı sanırım. Bu çilekli, bunu bilmiyor. Ondan sonra açıyorum. Çilekli. <laughs> İçinde kırılmış sanırım. Bak buna gelip ne yapacaksın? Koldan gitmiş. Ha. <laughs> Ondan sonra gözden gitti. Gayet de iyi. 2 gün beklemişti. Kesilmiyor şu altı. Şöyle bir şey.
Göster.
Of. Çok güzel. Şimdi kahverengi. Ben bunun taktiğini aslında anlamıştım ama mavili yoktu. Ben şimdi daha önceden arkadaşlarımla
İçi neyli? İçi neyli?
İçi çilekli dedim ya. Arkadaşlarımda gördüm de hepsinde örneğin buna bu kutudan almışlar. Mangolu çıkıyor. Sanırım bana da mangolu çıktı. Normalde mavi alsaydım sanırım Dubai'li gelecekti. Ama yoktu. Ben de bunu aldım. Mangolu çıktı dediğim gibi. Üstü bu daha iyi.
Ortasından kes.
Ah. Dur. Göster bir götürelim adam. O zaten gitti. Söyle. Şimdi puanlama. Mangoyu çok sevmiyorum. Çikolatası eşit ondan dolayı. Krema da güzel. Mango sevenler için 9,5 puanlık bir şey olabilir. Ben buna 7,5 diyeyim. Bunu da denemiştim. Çikolatası kötü. Çok sevmedim.
Kreması güzel. Ne var, yaptığın işi yaptın. Dışı kötü ondan bunu 8 diyeyim. Şu üstündeki şeyi severseniz 9,5'luk bu da olabilir. Ama bana göre bilmem. 120 TL değdi mi? Hayır. Bence hayır. Ama güzel bir deneyimdi. Şurada şöyle şey kalmıştı. Olmadı. Güzel bir deneyimdi. Başka zamanlar için görüşürüz.